Merhaba sevgili öğrenciler. 8. sınıf Fen Bilimleri 1. dönem 1. yazılı örnek sorularını şimdi birlikte çözeceğiz. İlk bölümümüz çocuklar gördüğünüz gibi doğru yanlış sorusu. Burada ne yapacağız? Doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazacağız. Hemen başlayalım birinci soruyla. Birim yüzeye dik olarak düşen ışının miktarı arttıkça yüzeydeki sıcaklık artışı daha fazla olur demiş. Evet, yani daha önce söylediğimiz gibi dik olarak düştüğü zaman ışın çocuklar birim yüzeye bu ışık miktarı arttıkça yüzeydeki sıcaklık artışı ne oluyordu? Fazla oluyordu. Burası nedir? Doğru olur. İkincisine bakalım. Modifikasyonda canlının gen yapısı değişir demiş. Modifikasyon neydi? Geçici değişim, canlının yapısında meydana gelen geçici değişimlerde. O yüzden burada canlının gen yapısı ne yapmaz? Değişmez. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. 3. Nükleotitler yapısında bulunan organik baza göre ne yapar? İsimlendirilir. <coughs> Evet, nükleotitin yapısında adenin bulunuyorsa adenin nükleotit, guanin bulunuyorsa guanin nükleotit. Yani organik baza göre ne yapıyor? İsimlendiriliyor. Bu da nedir? Doğrudur. 4. Mevsimlerin oluşmasının nedeni dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Zaten biz ne demiştik? Mevsimlerin oluşma nedeni bu ikisi diye daha önce söylemiştik. Bu da nedir? Doğrudur. Evet, 5. soruya bakalım. İnsanlarda doğacak çocuğun kız ya da erkek olma olasılığı %50'dir demiş. Evet çocuklar, doğacak çocukların kız ya da erkek olma olasılığı her zaman %50'dir. Bu ihtimal daha önce doğmuş çocukların erkek veya kız olması bu ihtimali etkilemez çocuklar. O yüzden bu her zaman doğrudur. 6 demiş. Bakalım, meteorolojinin günlük hava olayları ile ilgili paylaştığı bilgiler kesinlikle gerçekleşir demiş. Bak burada bir kesinlik bilgisi vermiş. Meteoroloji ne yapıyordu? Günlük hava olaylarında çocuklar tahmin yapıyordu biliyorsunuz. Tahminler ne olur? Kesinlikle gerçekleşmez. Yani bu kesinlik yoktur. Bu yanlış. 7'ye bakalım. Canlının değişen ortam koşullarına uyum sağlaması yaşama şansını arttırır demiş. Evet, canlılar ne yapar? Eğer ortam koşullarına uyum sağlayabilirse yaşama şansını arttırmış olur çocuklar. Bu da nedir? Doğrudur. Evet, yükselen hava hareketinin görüldüğü bölgede alçak basınç alanı oluşur demiş. Hava ne zaman yükselir çocuklar? Sıcak olduğu zaman. Sıcak havanın olduğu bölgede de hangi basınç oluşuyordu? Sıcak hava yükseldiği için orada alçak basınç alanı ne yapacaktı? Oluşacaktı. Bu da nedir? Doğrudur çocuklar. Evet, 9'a bakalım.
Bir DNA molekülünün diyor birinci ve ikinci zincirlerinin nükleotit dizilişleri aynıdır demiş. Çocuklar birinci ve ikinci DNA molekülünün zincirleri aynı olamaz. Çünkü adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin geliyor. O yüzden bunun nükleotit dizilimleri aynı olması imkansız. O yüzden yanlış. Modifikasyona <laughs> çevrenin etkisi olur. Fakat mutasyonda çevrenin etkisi yoktur demiş. Modifikasyona çevrenin etkisi var. Bunu biliyoruz. Mutasyonda da çevrenin etkisi var çocuklar. O yüzden burada ne demiş? Yoktur demiş. Bu nedir? Yanlıştır. Etkisi vardır. Evet. Doğru yanlış bölümünü bitirdik. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz çocuklar. Evet, B bölümüne geldik çocuklar. B bölümünde ne var? Boşluk doldurma var. Boşluk doldurmada ne yapacağız? Burada verilen kelimeleri uygun olanları dolduracağız. Bakalım şimdi birincisine. Tüm dünyada gece gündüz süresinin olduğu tarihlere demiş. Burada bakın çocuklar, gece gündüz süresinin eşit olduğu, yani şurada bir eşit kelimesi yazılması lazımdı. Ne tarihleri demiştik? Buraya ne olur? Ekinoks tarihleri ne yapılabilir? Şurada buraya ekinoks. Hangi tarihlerdir bu ekinoks tarihleri çocuklar? 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri. Yani süresinin burada şuraya da bir eşit yazılması gerekir. Eşit olduğu tarihlere. Evet, DNA iplikleri hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak neyi oluşturuyor çocuklar? DNA iplikleri hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozomları ne yapıyordu? Oluşturuyordu. Burada ne yazıyoruz? Kromozom yazalım. Evet. Rüzgarlar nereden, hangi basınç alanından hangi basınç alanına doğru esiyordu çocuklar? Yüksek basınç alanından, yüksek basınç alanından, yüksek basınç alanında hava nasıl oluyordu çocuklar? Soğuk. Soğuk havadan sıcak havaya doğru, yani sıcak havanın olduğu bölümde neydi? Alçak basınç alanıydı çocuklar. Bunları unutmayalım. Bunlar çok önemli. Rüzgarın esme yönü mutlaka sınavlarda çıkacaktır. Aralarında kan bağı bulunan kişilerin evliliğine biz ne diyoruz? Bu çok basit. Akraba evliliği.
Evet, bunu da bitirdik. Beşinci soruya gelelim. Havadaki su damlacıklarının <laughs> su damlalarının soğuk hava ile karşılaşıp aniden donması sonucu ne oluşuyor? Demek ki bu neymiş? Yağmurmuş. Aniden donduğuna göre ne olacak? Dolu olacak. Burada ne yazalım? Dolu yazalım. Kromozomlar üzerinde kalıtsal karakterleri taşıyan bölümlere demiş. Kromozomların üzerindeki kalıtsal karakterlerin taşıdığı bölümlere biz ne diyoruz çocuklar? Gen diyoruz. <coughs> Burada DNA denilmesi de aslında daha uygun olurdu çocuklar. Şuraya DNA denilebilir. DNA üzerinde kalıtsal karakter taşıyan bölümlere gen denir. Bu şekilde bu düzeltilebilir. Atmosferde meydana gelen hava olaylarını inceleyen bilim dalı demiş. Hava olayları olduğuna göre ne diyoruz buna? Meteoroloji diyoruz. Meteoroloji. Evet, 8'e geldik. Nükleotitler 3 yapıdan oluşuyordu. Bunlar nelerdi? Burada organik bazı vermiş zaten. Ne diyoruz? Şeker. <coughs> Evet. Ne var başka burada çocuklar? Fosfat. Zaten üçüncü ne yapmış bize burada? Söylemiş. Yani şeker, fosfat ve organik bazdan ne yapıyordu? Nükleotitler oluşuyordu. Genlerde meydana gelen bozulmalardan bahsetmiş çocuklar. Genlerde meydana gelen bozulmalara, yani genlerin bozulmasına biz ne diyorduk? Mutasyon diyorduk. Bunu da buraya yazalım. Mutasyon yazıyoruz. Evet, tür içindeki çeşitlilik. Çeşitlilik deyince aklımıza ne gelecek? Varyasyon gelecek. Buraya da ne yazacağız? Varyasyon. Varyasyon yazacağız. Evet, boşluk doldurmaları da bitirdik. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Evet, C bölümüne geldik çocuklar. C bölümünde bize burada ne yapmış? Bazı isimler vermiş. Biz o isimleri ne yapacağız? Buraya yazacağız. Buraya baktığımız zaman hücrenin ne kısmını vermiş? Çekirdek kısmını bize vermiş. O zaman buraya ne yazacağız? Çekirdek yazalım. Çekirdek. Çekirdeğin içerisinde ne vardı? Kromozomlar vardı. O zaman buraya ne yazıyoruz? Kromozom yazıyoruz. Kromozom.
Evet, kromozomlar nelerden meydana geliyordu? Şu gördüğünüz gibi DNA'dan meydana geliyor çocuklar. Kromozomlar DNA'lar oluşturuyor. Evet, DNA'yı da yazdık. DNA'nın üzerinde bakın şuradan şuraya kadar gösterdiği bölümler var. Bu bölümlere biz ne diyorduk? Gen diyorduk. Onu da buraya yazdık. Evet, geldik şuraya. DNA'nın en küçük yapı birimi neydi? Nükleotitti. Onu da ne yapalım buraya yazalım. Nükleotit. Evet, bu bölümünü tamamladık. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. D bölümüne geldik çocuklar. D bölümüne ne demiş? Görselde dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi verilmiştir. Evet, bildiğimiz buradaki konum. Dünyanın dolanım hareketi sırasında yengeç dönencesinde yer alan S şehri ile ilgili verilen soruları cevaplayınız diyor. Bakalım 1. Güneş ışınları S şehrine hangi tarihte dik yani 90 derece olarak düşer? Yani yengeç dönencesinde güneş ışınları ne zaman 90 derecede düşüyor çocuklar? Burada düşüyordu. Yani 21 Haziran'da şurası yengeç dönencesi olduğu için şuraya ne yapıyordu? Güneş ışınları dik olarak düşüyordu. O yüzden buraya ne yazıyoruz? 21 Haziran yazalım. Evet, kısaca 21 H yazmak yeterlidir. <coughs> Evet, 2'ye gelelim. S şehrinde en uzun gündüz ve en kısa gecenin yaşandığı tarih nedir demiş. <coughs> S şehrinde çocuklar en uzun gündüz ne zaman yaşanır? Güneşin dik geldiği zaman. S şehrine güneş ne zaman dik geliyordu? 21 Haziran'da, yani burada az önceki şu bölümde ne yapar? Yine en uzun gündüz, en kısa gece burada ne yapar? Yaşanır. Buraya da ne yazacağız? Yine 21 Haziran yazalım. Evet, 3 demiş. S şehrinde gece gündüz süresi hangi tarihlerde birbirine eşit olur demiş. Yengeç dönencesinde fark etmez. Diğer dönencede de fark etmez. Gece gündüz süresinin eşit olduğu dönem neresidir çocuklar? 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. O zaman buraya ne yazıyoruz? 21 Mart ve 23 Eylül ne yapabiliriz? Buraya yazabiliriz. Evet, 4. S şehrinde diyor 1, 2, 3, 4 zaman aralıklarının hangisinde gölge boyu ne yapar? Uzar demiş. Dördüncüsüne baktığımız zaman. Şimdi gölge boyu ne zaman uzar çocuklar? Gölge boyu Güneşin en dik geldiği andan itibaren mesela burada kuzey yarımkürede yani S bölgesinde yengeç yörüngesinde en uzun gündüz yaşanır ve güneş ışınları dik gelir. Bu tarihte dik geldikten sonra ne yapar? Yavaş yavaş güneş ışınları eğik olmaya başlar ve o yüzden bundan sonra yani şu tarihten itibaren 21 Haziran'dan 21 Aralık'a kadar çocuklar S şehrinde gölge boyu ne yapar? Uzar. Yani 3 ve 4 bölgelerinde ne yapar? Aralıklarında gölge boyu uzar. Evet, bunu da bu şekilde yazalım. Evet. <laughs> Ekvator bölgesine güneş ışınları hangi tarihlerde dik düşer demiş. Ekvator bölgesi buralar biliyorsunuz ve ne zaman dik düşüyordu? Yılda iki kez çocuklar. O tarihlerde zaten 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Ekvatora yılda iki kez ne yapıyor? Dik düşüyordu. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ne yapıyor? Dik açıyla düşüyor. Evet, diğer bölüme geçelim hemen. E bölümünde çocuklar ne var? DNA molekülün kendini eşlemesi aşamaları karışık olarak verilmiş. Biz bunları ne yapacağız? <laughs> Düzenli olarak buraya yazacağız. Şimdi bakalım başlangıçta ne oluyordu çocuklar? DNA iki zinciri fermuar gibi açılmaya başlıyor. Bu her zaman ne olur? İlk başta ne yapar? Gerçekleşir. Buraya ne yazacağız? 2 yazdık. 2 yazdıktan sonra fermuar gibi açıldıktan sonra ne yapıyordu? Nükleotitler, sitoplazmada bulunan nükleotitler ne yapıyordu çocuklar? Çekirdeğin içerisine giriyordu. Bunları eşlemek için. O zaman buraya ne gelecek? İkinci bölüme 4 gelecek. Evet, bu da geldikten sonra içeriye girdi, çekirdeğin içerisine ne oldu? Nükleotitler girdi. Nükleotitler girdikten sonra ne olur çocuklar? DNA zincirindeki açılan kısımlara uygun nükleotitler bir sefer ne yapıyor? Yerleşiyor. Buraya da ne yazacağız? 3 yazacağız. Nükleotitler yerleşti. Yerleştikten sonra artık ne olacak? Başlangıçtaki DNA ile aynı kalıtsal özellikte iki tane yeni DNA oluşacak. Yani şuraya da ne yazalım? 1 yazalım. Bu şekilde ne yapmış olduk? DNA eşlenmesini sıralamış olduk. Evet, diğer bölüme geçelim hemen aşağıya. Evet, F bölümünde bir çaprazlama var. Bezelyelerde sarı tohum rengi büyük S, yeşil tohum rengi küçük S ile göstermektedir. Ve nedir? Sarı tohum rengi yeşil tohuma nedir? Baskındır çocuklar. Aşağıda verilen gen çiftlerinin çaprazlayarak oluşacak yavru döllerin fenotip ve genotiplerini bulunuz demiş. Hemen çaprazlayalım. Büyük S, büyük, büyük S, yani iki tane melez dölü burada çaprazladığımız zaman ne olur? Birincisi hemen şöyle bakalım. Büyük S, büyük S, büyük S, büyük S, yani şöyle. Ondan sonra büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Sonra tekrar büyük S, küçük S.
Ve en sonunda gördüğünüz gibi iki tane ne var? Küçük s, küçük s bulunmaktadır. Evet, genotipler bunlar çocuklar. Fenotip nasıl olur? Burada baktığımız zaman şunun fenotipine baktığımız zaman bunun üçü de sarı, sarı tohum. Burada ne oluşur? Yeşil tohum oluşur. 3 tanesi sarı, bir tanesi nedir? Yeşil tohum oluşur. Hemen yan taraftakine bakalım. Büyük S, küçük S. Evet, buradan çaprazlıyoruz. Yani şöyle. İkincisi böyle. Yine büyük S, küçük S. Şimdi buraya geldi çocuklar. Küçük S, küçük S, küçük S, küçük S. Evet, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S yazdık. Evet, bunun genotipi zaten bunlar. Fenotiplerine bakalım. Fenotiplerine baktığımız zaman burası ne oluyor çocuklar? Sarı tohumlu. Burası da nedir? Yeşil tohumlu. Şimdi bunların oranlarını sorarsa çocuklar, buranın oranı nedir? %50 sarı, %50 yeşil. Burada oran sorarsa size burada oran olarak isterse yazabilirsiniz. %75 sarı, %25 yeşil olarak verilebilir. Şimdi diğerine geçelim. Evet çocuklar, G bölümüne geldik. G bölümünde ne demiş? Aşağıda verilen örnekleri işte adaptasyon, mutasyon ve modifikasyon kavramları ne yapacağız? Buraya karşısına yazacağız. Bakalım insanlarda alyuvar hücrelerinde orak şeklini alması. Orak hücreli anemi. Bu nedir? Çocuklar mutasyondur bu. Bu mutasyondur. Bunları <laughs> unutmayalım. Mutasyon. <clears throat> Spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi. Kasların gelişmesi geçici bir olaydır çocuklar. O yüzden bu nedir? Modifikasyon. Modifikasyon. Evet. Van kedisinin gözünün farklı renklerde olması. Van kedisinin gözünde farklı olması çocuklar neydi? Yine mutasyondu. Bunu da hemen yazalım. Mutasyon. Evet, kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması. Kaktüsler <laughs> yapraklarını bulunduğu ortama uyum sağlamak için geliştirdiği bir özelliktir diken şeklinde olması. Yani su kaybını önlemek için bu nedir? Adaptasyondur. Bu kaktüslerin bu özelliği nedir? Bir adaptasyondur çocuklar.
Adaptasyon. Bu örnekleri iyi hatırlayalım. Bunlar mutlaka yazılılarda çıkar. Arıların beslenme şekline göre işçi veya kraliçe arı olması. Bu da çocuklar beslenmeye bağlı olduğu için yani geçici bir durum olarak gözüküyor. Bundan dolayı ne diyoruz biz buna yine modifikasyon diyoruz. Modifikasyon. Evet, bunu da yazdık. Hemen aşağıda son bölümde ne var? Çocuklar baktığımız zaman iklim ve hava olayları şeklinde ne yapacağız? Bunun karşısına yazacağız. <laughs> İstanbul'da pazar saat 18.00'da diyor yağmur yağışı bekleniyor. Bakın bir beklenti var. Beklenti olduğu zaman ne diyeceğiz çocuklar? Hava olayı. Kesin bir şey olduğu zaman buraya H yazsak yeterli. Hava olayı. İklim olduğu zaman İ yazarız. Konya'da kışlar soğuk ve sert geçer. Bakın. Kışlar soğuk ve sert geçer. Genel bir kavramdan bahsediyor. O yüzden burası ne olur? İklim. <laughs> Bugün havadaki nem oranının %25'in üzerinde olması bekleniyor. Bakın bir beklenti var yine. Hava olayı. Bakalım Türkiye yarından itibaren Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisi altına girecek diyor. Yani bir de ne var? Burada bir hem kısa süreli bir olay var hem de ne var? Yarından itibaren bir beklenti var gördüğünüz gibi. O yüzden bu da nedir? Yine hava olayıdır. Güneydoğu Anadolu bölgesi yazlar sıcak ve kurak geçer. Bakın sıcak ve kurak geçme bu nedir? Bir iklim terimidir gördüğünüz gibi. Bu da nedir o zaman? Yine iklim olarak yazıyoruz. Evet çocuklar bitirdik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yazılı sorularını çözmeye devam edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.